Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Adiyat suresini değerlendireceğiz. Cenab-ı Hak burada bize şöyle bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyat dabha. Dolu dizgin koşanlara yemin ederim. Fel muriyat gadha. Koşarken o e, yıldırımlar, ateşler çıkaranlara. Fel mugirat subha derken bir sabah vakti e, baskın yapanlara. Fe etharna bihi neg'a ve o şekilde tozu dumana katanlara. Fevasadne bihi cem'a derken düşman topluluğunu ortalayanlara. Bütün bunlara yemin ederim ki innel insane li rabbihi lekenut. İnsan e, Rabbine karşı gerçekten inatçıdır. Allahu Teala burada bazı şeylere yemin ediyor ve bu genelde atlar şeklinde Allah yolunda cihad eden mücahitlerin atları o şekilde tefsirlerde açıklanmış. Ancak ifade edeyim, ayet-i kerime doğrudan atlar demiyor. E, ayetleri evet o şekilde anlamak mümkün. Genelde bu yönüyle zaten açıklanmış ama başka manalara işaretler de e, sezinleniyor, hissediliyor. Önce atlar yönüyle düşündüğümüzde burada bize şöyle bir tablo çiziliyor. Dolu dizgin koşanlar ve bu atlar dolu dizgin koşuyor. Ancak normal bir at yarışı gibi değil. Bunların üzerinde Allah yolunda cihad eden mücahitler var. Düşmana doğru dolu dizgin gidiyorlar. Ve bunu yaparken kıvılcımlar saçarak gidiyorlar. Yani atlarının o ayakları taşlara değdiğinde o nallarından böyle kıvılcımlar saçıyor. Kıvılcımlar saçarak ilerliyorlar. Bu da yine dolu dizgin gidişi tasvir eden bir ifade. Ve bir sabah vakti düşmana saldırıyorlar. Genelde yani gecenin geçmesi beklenilir ve sabah vakti günün ilk ışıklarıyla millet daha uyku mahmurluğundayken düşman tarafına bir baskın. Bu şekilde sabah vakti bir baskını yapanlara. Derken e, tozu dumana katanlara ve oraya vardıklarında tozu dumana katıyorlar ve düşman birliğini ortalayıp onları mağlup ediyorlar. Bu yönüyle anlaşılabilir ve böyle de anlaşılmıştır. Bu yönüyle baktığımızda burada ata dikkat çekiliyor ve at üzerinde düşmana doğru cihad eden mücahitlere dikkat çekiliyor. Tarihe baktığımızda hani Mehter Marşı olarak da tarihi çevir, nal sesi, kısrak sesi bunlar gibi bu gibi e, marşlar vardır ve bu marşlarda gerçekten coşturucu ifadeler yer almaktadır.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam atla alakalı kıyamet gününe kadar atın alnında hayır yazılmıştır buyuruyor. Yani at asil bir hayvan ve e, tarih boyunca bu noktada çok önemli bir görevi eda etmiş. Allah yolunda cihad edenler atlarına binmişler ve gittikleri yere Allah'ın dinini götürmeye çalışmışlar. Ve bir savaş ortamı olduğunda Allah yolunda bu atlara binip onların üzerinde düşmana doğru gidilmiş ve savaşılmış. Tabi zamanımızda artık e, bu atların yerini mekanik atlar aldı. E, işte tanklar, bunlar da yine e, burada anlatıldığı tarzda e, tasvir edilmeye müsaittir. Onlar da dolu dizgin gidiyor, hedefe doğru varıyor, hedefi ortalıyor ve tozu dumana katıyor. Öte yandan ateşli silahlar bu meyanda değerlendirilebilir ve orada ateşli silahların hedefe e, doğrultulması ve o şekilde hedefi ortalayıp hedefi vurması. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, şöyle buyurmuş. E, ayet-i kerimede اَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, düşman için elinizden geldiğince kuvvet hazırlayın. Bu manayı Peygamberimiz anlatırken şöyle buyuruyor. Ela innel kuvvete errami. Dikkat edin, kuvvet atmaktır. Ela innel kuvvete errami. Dikkat edin, kuvvet atmaktır. Ela innel kuvvete errami. Dikkat edin, kuvvet atmaktır. Peygamberimiz e, atmanın bir kuvvet olduğunu, bir güç olduğunu ifade ediyor. Peygamber Efendimiz dönemi itibariyle ok atmak, mızrak atmak, kalelerden e, diyelim Rum ateşi tarzında e, o yağlı şeyleri, paçavra türü şeyleri atmak, bunlar düşünülebilir. Ama Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında şahi topları döktürüyor ve o günün en modern silahı olarak e, bu e, şahi toplarla e, Bizans'ın aşılmaz zannedilen surlarını aşıyor ve böylece Topkapı canibinden e, açılan gediklerle İstanbul'a giriliyor, İstanbul fethediliyor. Burada e, Peygamberimizin kuvvet atmaktır manasının Fatih tarafından kendi gününe göre yorumlanması var. Günümüzde artık hedefe kilitli füzeler var. Fatih Sultan Mehmet'in şahi topları şu an için müzeliktir ve bugün o şahi toplarla artık zafer kazanılmaz. Ama kendi devrine göre en modern silahtır. Günümüzde ise hedefe kilitlenmiş olan füzeler. Burada yine anlatıldığı tarzda onların koşması, hedefe varması, orayı darmadağın etmesi ayette çizilen tabloya, e, tasvire uygun bir tablo olarak görülmekte.
Manevi yönden değerlendirdiğimizde ise bir kimse e, maneviyat yönüyle Allah yolunda diyelim alabildiğine hızlı bir şekilde ilerliyor. Dolu dizgin adeta gidiyor. Yürüyerek değil, Allah yolunda koşuyor. Çünkü Allahu Teala e, bu şekilde koşanları da methediyor. Yani bir kısım ehli cennet var, ashab-ül yemin, ama bir de es-sabigun var, hayırda yarışanlar. Ve bunlar e, Allah yolunda mukarreb olanlar, Allah'ın nezdinde itibarlı olan kimseler. İşte bunların Allah yolundaki seyri sülükleri. Bunlar yürümüyor. Bunlar Allah yolunda koşuyor. İşte iç dünyalarında e, nefis bir düşman, şeytan bir düşman. O nefis ve şeytan düşmanına karşı çok şiddetli mücadele yapıyorlar. Diyelim ki hedefi gayet net olarak belirleyip o hedefleri tarumar ediyorlar. Nefis belasından, şeytan fitnelerinden, desiselerinden bu şekilde kurtuluyorlar. Ayet-i kerimeler oralara bir işaret olarak da değerlendirilebilir ve o yönde de zaten açıklanmıştır. Ve bütün bunlara yemin ettikten sonra Allahu Teala dikkat çektikten sonra şöyle bildiriyor. İnnel insane li rabbihi lekenut. İnsan Rabbine karşı inatçıdır. Yani Allah'ın emrine e, itaat etmesi gerekirken, boyun eğmesi gerekirken tutar, karşı çıkar. Tutar, e, isyan etmek ister. İnsanın tabiatında böyle bir yapı da var. İnsan Rabbine karşı çıkıyor. Ve innehu ala zâlike leşehid. Ve gerçekten o buna şahittir. Yani yaptığı hatanın da aslında e, farkındadır. Bu şekilde bir hatanın içerisindedir. E, Kıyamet suresinde ifade edildiği üzere belil insanu ala nefsihi basira velev elgâ me'âzîrâ. İnsan mazeretler uydursa da yaptığı şeylere karşı basirdir. Yani kendinin neler yaptığının farkındadır. Ve innehu li hubbil hayri leşedid. Ve gerçekten o insan e, hayra karşı, burada hayırdan murat maldır denilmiştir. Mala karşı da çok düşkündür. Mala mal denilmesi meyilden gelmesinden dolayıymış. E, mal ve meyil aynı kökten geliyor. İnsanın tabiatında mala karşı bir düşkünlük var. Ve e, kuvvetli bir meyil var. Zaten insanların şu dünya hayatında pek çoğunun meşguliyeti biraz daha mal, biraz daha servet elde etmek için. Ve mal ve servet eğer Allah yolundaysa güzel, mübarek olsun, problem değil. Ama Allah'tan bizi alıkoyuyorsa o zaman çok ciddi bir problem.
İşte mala karşı tabiatımızda meyil var. Bizden istenen bu meyilden kurtulabilmek, bu meyili müsbet mecraya çevirebilmek. Yani malımız olsun ama malımızı kalbimize koymayalım. Paramız olsun, kalbimiz para sevgisiyle dolmasın. Bu malı ve parayı Allah yolunda harcayabilelim, başkalarıyla paylaşabilelim. Efela ya'lemu izâ bu'thira mâ fil gubur. Yani bu insan bilmiyor mu kabirler deşildiğinde, yani gün gelecek kıyamet kopacak ve kabirdekiler dışarıya fırlatılacak ve mahşer meydanına bu insanlar sevk edilecek. Ve hussile mâ fis sudur, ve sadırlarda ne var? Bunlar ortaya konulacak. Nasıl ki ana rahminde bir bebek henüz daha dünyaya gelmemiştir ama anne e, bunun dünyaya geleceğini bildiğinden ona göre hazırlık yapar. Onun gibi henüz ahiret gelmemiştir ama ahiret için hazırlık yapmak gerekiyor. E, ve ahiret çok da uzak bir menzil değil. Külliyatın garip, her gelecek yakındır. Ahirette bu geleceğe dahil, o da yakındır. Kıyamet ne zaman kopacak bilmiyoruz ama her birimizin dünyada ortalama altmış yetmiş yıllık bir ömrü olduğunu biliyoruz. Böyle olunca bizim için ölüm yakındır. Dünya için kıyamet yakındır. Ona hazırlık yapmak gerekiyor. Ve Kur'an-ı Kerim vel tenzur nefsün mâ gaddemet ligat derken sizden her biri, her bir nefis yarın için ne hazırladığına baksın. Demek ki ahiret yarın hükmünde, yarın için hazırlık yapmak gerekiyor. İnne rabbehum bihim yevme izille habir. O gün o kabirlerin deşildiği, sadırlarda olanlar ortaya konulduğunda, kimin ne yaptığı ortaya konulduğunda onların Rabbi, onları terbiye eden Allah elbette onların neler yaptığından da haberdardır. Yani bizi yoktan yaratan, bize akıl veren, hafıza veren, bize göz kulak veren Allah, e, bu aklı nerede kullandık, gözü nerelere çevirdik, kulakla neler dinledik, kalbimizde nelere meylettik, elimizde neler kazandık veya kaybettik, Allah bütün bunları elbette bilir. Ve yaptıklarımız Allah'a gizli değildir. Allah'ın mülkünde cereyan eden şey elbette ona gizli olamaz. Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Yani yaratan bilmez mi? Yaratan elbette e, yarattığı şeylerin durumunu bilir ve ona göre de e, onların karşılığını verir. İşte Kur'an-ı Kerim'in son bölümünde, yani son cüzünde özellikle kıyametle alakalı pek çok tasvirler var. Öldükten sonra hayatı anlatan e, çok keskin, net ifadeler var. Bunlar bizi öbür hayata hazırlamak için.
Ve diğer aleme gidildiğinde herkes eyyam-ı dünya bunları konuşacak. Dünya günleri. Dünyada şöyleydik, dünyada böyleydik ve orada insanlar dünyadaki yaptıklarını derhatır edecek, birbirleriyle de bunları paylaşacak. Ama öyle yaşamak lazım ki diğer alemde mahcup olmayalım. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda dünya günlerimizden hesap verirken başımız önde olmayalım. Tabii bunu tümüyle e, başarabilmek mümkün mü? Mümkündür ama pek çok kimse için vaki değildir. Ve hemen hemen her insanın hayatında, peygamberleri müstesna tutmak şartıyla, her insanın hayatında e, irili ufaklı bir takım günahlar da vardır. Ama Cenab-ı Hak settarul uyuptur, gaffarı zünuptur. O ayıpları setreder, günahları da affeder. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hak dünyada bunları başkalarına bildirmemişse, o insanı bu noktada rezil etmemişse, onun rahmetinden ümit edilir ki diğer alemde de onu mahcup etmez. Kul ile Allah arasında kalır ve bu şekilde mahrem denilebilecek hayatın e, özel bir takım durumları diğer alemde setredilmiş olur. Bu da e, her bir insan için çok büyük bir lütuftur. Ama doğrudan din düşmanı, ırz düşmanı, maneviyat düşmanı olanlar e, dünyada bu yapmış olduklarının karşılığını tam da göremiyorlar, görmüyorlar. İmtihan olduğundan dolayı diğer alemde onlar rezil, rüsvay edilecek. Bundan dolayı bizlere düşen dualardan birisi, yapmamız gereken dualardan birisi وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ, Allah'ım kıyamet günü bizleri rezil rüsvay etme. Tabi bunu hem dünya için hem de ahiret için istemek lazım. Dünyada da rezil rüsvay olmak insan için utanç verici bir haldir. Başını önüne eğdiren bir haldir. Ama en büyük e, rezil rüsvay olmak diğer alemde yevme tüble serair sırrıyla insanların sırları açığa çıktığında görülecek. Ve özellikle münafıklar, hani e, işte e, takke düştü kel göründü diye bir ifade kullanılır. Diğer alemde artık e, takke düşecek, kimin nesi var bunlar görülecek. Özellikle münafık olanlar orada en büyük zilleti yaşamış olacak. E, inancında samimi olmayan, amelinde samimi olmayan kimseler orada e, rezil rüsvay olacak ve bütün insanların gözü önünde en derin bir mahcubiyeti yaşayacaklar. İşte öyle yaşamak lazım ki E, diğer alemde mahcup olmayalım. Bunun da yolu e, Kur'an-ı Kerim'i bilmek, haramı helalleri bilmek, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatını bilmek ve uygulamaktan geçiyor. Yani formül olarak kolay. Peygamberimiz şöyle buyurmuş veda haccında: size iki şey bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız sürece e, hela, e, dalalette olmazsınız. İstikamet üzere olursunuz. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti. Demek ki rehber olarak Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti bizim için kafi ve vafidir. Allah'ın kitabı önümüzde ve onun açıklaması mahiyetinde peygamberimizin sünneti, peygamberimizin Kur'an'ı anlayışı, yaşayışı, o da yine bilgi olarak önümüzde. Bize düşen bu iki kaynağı gayet iyi bir şekilde bilmek, hayatımızda bunu uygulamak. Bu yapılamayacak bir şey değil. Yapanlar var. Tarih boyunca bunu yapan nice kimseler gelmiş. Günümüzde de kitaba göre, sünnete göre yaşamaya çalışan nice kimseler var. Bize düşen onların kervanına katılmak. Kur'an-ı Kerim'de ihdinas sıratal müstakim diyoruz. Allah'ım bizi sırat-ı müstakime hidayet et. Ve sırat-ı müstakim bu yolda gidenler kimlerdir? Sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet vermiş olduğun kimseler, onların yoluna. Ve bunların da kimler olduğunu e, e, Nisa suresinde Allahu Teala ifade ediyor. Ulaike ma'allezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddıkın ve şühedâ ve salihin ve hasune ulaike refiga. Bunlar da peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler. Ve bunlara refik olmak, bunlara arkadaş olmak ne kadar da güzeldir. Cenab-ı Hak bizleri o bahtiyarlar zümresine arkadaş olan seçmiş olduğu kullarından eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.